Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da e, Brookhaven'da tek renk tek renk yapıyoruz. Bu arada bir bacağımın birisi yok. Onun için özür dilerim. <laughs> Ayarları bozdum da o yüzden. Neyse. Belki düzelir, bilmiyorum. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ve bugün hangi renk yapacağız? Sizlere bunu söylemek istiyordum arkadaşlar. Bugün e, beyaz yapacağız arkadaşlar. Beyaz olacağız. Altım zaten beyaz. Altım beyaz zaten. O yüzden yapmama gerek yok altıma. Şimdi sizlere beyaz göstereceğim. Arkadaşlar şey e, bakın şöyle de yapabiliyorum aslında. Bir dakika hemen. Şunu şöyle yapalım bir. Heh. Evet, görüyorsunuz ikisi beyaz ama ben şu yani şu siyah beyaz var. Ben siyah beyaz kullanacağım çünkü ama yani beyaz daha çok, şöyle göstereyim size. Ay kaybettim. Vallahi kaybettim. Heh, şu. İşte arkadaşlar bunu yapacağım. Bunu da yani beyaz sayılır herhalde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, beyaz oldum arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel olduğumu söylenemez ama bilmiyorum. Hemen bir tane araba alalım arkadaşlar. Beyaz bir araba. Şöyle. Şöyle. Şunu alacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir dakika. Arkadaşlar çağırdım gördüğünüz üzere. Şimdi bir dakika. Şöyle bineyim ben. Heh. Hop. Hop. Evet. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ses gelirse özür diliyorum. Şimdi beyaz yerlere gireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Ay. Şöyle. Burası var. Ama burada buraya girmenin bir anlamı olmayacak. Şöyle şey gidelim. Ay, arkadaşlar ben bilgisayardan normalde bilgisayardan oynadığım için şu anda telefondan zor geliyor. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse özür diliyorum. Evet gidiyoruz. Ve belki sesim çok net gelmeyebilir. Onun için de özür dilerim. Şöyle. Heh. Park ettik. Evet arkadaşlar şimdi ay park ettik. Şimdi gidiyoruz hastanemize. Hastanede ne yapacağımı bilmiyorum. Size şu e, size şu şeyi göstereyim size. Bir sürü hastanede yer var ama size şunlardan bir tanesini göstereyim. Şuradan gidelim. Şöyle burası. Ama küçük olmamız gerekiyor. Burada bir tane şey olacak ama aman boş verin. Boş verin.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya da girdik, hiçbir şey yapmadık. Bir, birazcık burada bilgisayarla oynayayım, bakalım neler yapacağız. Bunu yapacağız. Hı hı hı. Evet. Tamam, hadi gidelim. <laughs> Evet, gidelim hemen. Buradan hop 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 hop. Hemen arabamızı binelim. Hop. Ay, buraya değil, buraya. Evet. Ay, şu birazcık hızlatalım bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar, çok ses geliyor, özür dilerim o yüzden. Arkadaşlar bir tane bir tane bir tane bir tane şey var bir tane. Arkadaşlar kaçın. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Kaçın. Hayır. Hayır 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 hayır. Asla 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 asla. Kaç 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 kaç. Silah kullanamıyoruz arkadaşlar. Silah beyaz değil. Ay, ay geriye gidiyorum. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz geldik. Şöyle Allah. Bir de markete gitmek istiyoruz ve arabamızı kilitliyoruz. Şöyle hop kilitledim. Ve a, bakın gözükmeye çalışıyor ama götüremiyor. Evet, arabamızı kilitlediğimiz için götüremiyor. Buradan biraz buradan alışverişimizi yapalım arkadaşlar. Ama beyaz hiçbir şey yok. Ama beyaz görünmeyen bir şey var. Bunu alalım hadi. Aha, aldım. Arkadaşlar bunu beyaz sayalım lütfen ya alalım. Hmm, beyaz dolabın içinde alalım. Aldım. Karşım çekiyor lütfen. Teşekkür ederim. Evet. Tamam. Ama biz neyle ödeyeceğiz şimdi? Arkadaşlar kaç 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 dön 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 dön. Evet, işte yaptık, şimdi gidelim. Ay. Şöyle gidelim. Oh, do, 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 do. Ya burası kapalı mı ama yine de geçeriz biz ya. Biz yine de geçeriz vallahi billah. Gidelim. Hop. Evet. Şimdi be- beyaz şeye gitmemiz gerek. Şey yok. Şimdi evimize gidelim arkadaşlar. Ev yapalım bir tane. Bu kadar yeter. Hemen ev gidelim. Eve bakmaya gidelim. Gidelim eve bakmaya gidelim. Eve bakmaya gidelim eve. Eve bakmaya gidelim. Evet, çok arkadan ses geliyor biliyorum. Onun için çok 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 özür dilerim. Kaçıncı söyleyişim ama bilmiyorum. Gidelim. Fış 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 fış. Fış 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 fış. Fış fış. Fış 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 fış. Fış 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 fış.
Evet arkadaşlar, geldik gördüğünüz üzere. Ama bir tane boş bir yer yok. Şöyle bakalım tekrardan. Bakın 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 bakın. Allah varmış, tamam. Hemen gidelim oraya. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Heh. Evet geldik. Şimdi inelim. Buradan evimizi alalım. Hops, on dördüncü numaram. Şu şekilde ilk baştan başlayalım arkadaşlar. İlk baştan başlıyoruz. Böyle böyle evler, yani tek renk challenge, tek renk yirmi dört saat tek renk yapmak istiyoruz. Yaparsak böyle tek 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 gideceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi görüyorsunuz, gidiyorum içeri. Evet, şu kapımızı kilitleyelim. Diyelim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere ay, kapımızı kilitleyelim. Koltuklarımız da beyaz. Evet, koltuklarımız da beyaz. Şöyle evimizin rengini de beyaz yapalım. Evet. Beyaz da yaptık. Her şeyimiz beyaz artık arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkalım. Evet. Ne yapsak? Bir tane beyaz kitap var mı ya? Beyaz kitap. Beyaz kitap. Yok. Kitap okuyacaktım ben ya. Üf, şöyle bir tane. Allah'ım. Neyse birazcık şey yapalım. Ay yok. Onu yapmayacağım. Onu yapmayacağım. Allah'ım. Bunu yapacağım. Fış, fış, fış. Hemen dişlerimizi fırçalayalım arkadaşlar. Şöyle. İşte şunun yerine koyalım. Evet. Şimdi daha kapatalım ya. Yok ya da açalım. Şöyle perdelerimiz bile beyaz. Bakın bakın bakın. Perdelerimizi kapatıyoruz perdelerimizi. Yukarı kapanmadı. Bakın. Gördünüz mü? Perdelerimiz bile beyaz. Evet. Gör arkadaşlar yirmi dört saat beyaz videosu çektik bugün. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle gidelim. Kapımızı açalım. Geri kapatalım. Beğenmişsinizdir inşallah. Evet, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüş. Ay. <laughs> Bir dakika. Olmuyor, neyse. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.